Arkadaşlar günaydın. Bugün Babasultan Barajı'na gidiyorum. Hedef balığımız her zamanki gibi sazan. Yayın içinde takım kullanacağız. Bakalım bugün balık alabileceğiz mi? Onu da zaman gösterecek. Barajda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, günaydın. Oturacağım yer burası olacak. Tam balık çiftliğinin karşısı. Şimdi oltalarımı atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kazıkları çekiyorum. Artık günübirlik avlarda sehpa ve alarmı kullanmayacağım. Kazıkları yapacağım. Böyle daha rahat oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız takımlara boylu ve boncukları takacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde rig takımlarımız var. Bunları takımlarına şimdi geçirip ondan sonra suya atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size takımları göstereceğim. Hamur bastım. Suda çözülen PVA'ya boililerden koydum. Şöyle boncuklu bir takımımız var. Bir de boilili takım. Takımların hepsini böyle iki iğneli şekilde ayarladım. Bir tarafından boylu, bir tarafından boncuk. Bakalım inşallah sonuç alırız.
Evet arkadaşlar, takımı koydum. Kapakları da kapattım. Şimdi biraz üzerine yem atıp suya göndereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi botumuzu suya gönderiyoruz. Şu anda 3 metre bir derinlik var. Bunu balık çiftliğine yakın bırakacağım. Evet arkadaşlar, buraya bıraktım. Şimdi bu konumu işaretleyelim. Şimdi botumuzu da geri getirelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde de bir yayın takımımız var. İki iğneli, dibi kurşunlu. Üstte de şamandırası var. Su da şu şekilde kalacak. Bunu da şimdi suya gönderiyorum. Evet arkadaşlar, oltaların hepsini attım. Oltalarım hazır. Şimdi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, oltalarımı attım. Şemsiyeyi kurdum, masayı da kurdum, sandalyemi de kurdum. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra tekrar bir muhabbet ederiz. Evet arkadaşlar, değinmek istediğim bir konu var. Konu da şu. Şimdi birçok baraja gidip o barajla ilgili bilgiler veriyoruz ki giden insanların ona göre gitmeleri. Yani insanların belirli kısıtlı bir süreleri var. Haftalık belki 2 haftada bir, ayda bir belki gidiyorlar. Ve bununla birlikte maliyetler de yükseldiği için yani ayda bir gidiyorlar genelde insanlar. Ve gittikleri avlaklarda balık tutarak işte rahat bir şekilde gitmek istiyorlar. Yolu bozuk olmasın, işte etraf temiz olsun, eğlenebilecekleri, vakit geçirebilecekleri bir yer istiyorlar. Bunun için de gittiğim göllerde, barajlarda herhangi bir sıkıntı varsa bunları mutlaka belirtiyorum. Mesela burada yolu gayet düzgün. Oltaların dibine kadar arabanı getirebiliyorsun. Bunlar büyük bir avantaj. Birçok gittiğin gölde, barajda arabanı uzak yerde bırakmak zorunda kalıyorsun. Hem eşyalarını taşıması hem de güvenliğin açısından arabanın yanında olması çok büyük bir avantaj. Ve bu belirttiğim konularda çok yorum alıyorum. İşte siz bizim gölü kötülüyorsunuz, barajımızı kötülüyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Herhangi bir kötüleme amacım yok. Ama kötü olan yerlerini de mutlaka söylemeliyim. En son gittiğimde o Kızıldamlar Barajı'nda gerçekten çok kötüydü yolları. Bunu mutlaka belirtmem gerekiyordu. Ve bunun yanına hani kötü yorum alırken de çok da iyi yorum aldım. İşte bu hafta sonu gidecektim, vazgeçtim. Başka yeri tercih edeceğim. İnsanları doğru yönlendirmek her zaman en önemli şeydir arkadaşlar. Ama şunu bilin ki bir yeri kötülemek amacımız yok. Gittiğimiz yerleri en güzel şekilde balık tutan arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek için anlatmak. Tek hedefimiz, tek amacımız bu. Onun haricinde herhangi bir kötüleme gibi derdimiz yok. Evet arkadaşlar, diğer bir husus da bu YouTube'daki video çekmemin amacı insanların barajlar hakkında, göller hakkında bilgilendirilmesi. Belli başlı büyük göller, barajlar haricinde maalesef kaynak bulamıyoruz. Gideceğimiz zaman hani ne bir yorum yazan, ne bir video çeken kimse yok. Ondan dolayı da ben bu hedefi koydum kendime. Her zaman yeni baraj, yeni göl. İkinci kez tekrarlamak istemiyorum. Hem en azından insanlar bilgilensin. Balığın nasıl avlandığını, ne tür yem kullanıldığını, etrafın nasıl olduğunu, yolların nasıl olduğunu görsün diye böyle bir hedef koydum. Ve bunun sonucunda her gittiğim avlakta farklı bir seçenekler oluyor. Yeri geliyor balık tutamıyoruz. Yeri geliyor balık tutuyoruz. Bu tamamen şans meselesi oluyor. Çünkü biraz da günübirlik av yapıyorum. Akşama dönecek şekilde.
Bunun için de çoğu zaman elimiz boş dönüyoruz. Çünkü merayı yeni keşfediyoruz. Mera hakkında bilgileniyoruz. Amacımız bu olduğu için balık tutmak veya tutmamak bizim için çok fark etmez. Önemli olan insanlara bir faydamız olsun. Hem bu arada da doğanın içinde stresimizi atıyoruz. Keyfimizi alıp evimize dönüyoruz. Bilgilendirmek istediğim konu da buydu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep midyeler var. Baba Sultan'a gelecek olanlar boililerini midye olarak seçerse daha verimli bir av yapabilirler. Evet arkadaşlar, şimdi barajın kapakları karşıda. Navigasyondan geldiğiniz zaman barajın kapaklarının oradan üst tarafından sizi bu şekilde getiriyor. Siz de oradan yoldan, ana yoldan devam ederek üstten, tepeden, dağın tepesinden devam ediyorsunuz. Bu şekilde. Sonra ilerliyorsunuz. Sol tarafı içe doğru devam ediyor. İçe doğru devam ettikten sonra sağ tarafa doğru bir ana yol iniyor köyün içine. Orada küçük bir evler falan var. Onun içinden bu şekilde buradan karşıdaki yoldan, bakın şuradan bir yol geliyor. Bu yoldan geliyorsunuz. Ta buraya kadar arabanızı getirebilirsiniz. Selamünaleyküm. Var mı bir şeyler?
Daha yeni geldik ya.
Ben de yeni geldim ya. Bir saat falan oldu. Bir iki saat oldu benim de geleli.
Hiç tıklamadım.
Solucan attım. Biraz solucana biraz pıtırdı yapıyor da onun haricinde bir şey yok daha.
Kuru mısır at.
Kuru mısır mı? Yemlemeyi kuru mısırla yaptım.
Oltaların şeyine de tak.
Ha, ucuna.
He. Kuru mısıra yapıyor burada. Solucanla molcanla uğraşma.
Tamam. Kuru mısırı öğrenmiş olduk bak burası hakkında.
Burada kuru mısır.
Video çekiyorum. Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok canım. Niye sıkıntı olsun?
Tamam. YouTube'da yayınlıyoruz. En azından senin de bir katkın olsun.
Allah razı olsun. Bizim katkımız böyle doyuruyoruz balıkları.
Yani sevap.
Katkı o.
<laughs>
Sevap.
Nasıl dibi takılma yapıyor mu burası?
Vallahi bilemeyeceğim hemşerim, şimdi çalılara baksana. Çalılara yakın at, 1 metre 2 metre beriye atacaksın ki takılmasın.
Evet. Evet. Önceden geliyor muydun buraya yoksa?
Ya, tek tük.
Ben de ilk defa geldim de bakalım. Sonucu nasıl olacak göreceğiz.
Tek. Ya belli olmuyor ya. Bu balık işi.
Tabii tabii boncuk falan da iş yapabilir. Boncuk takıyor mu?
Boncuk, kuru mısır. İkisini bir yolda.
Şey diyeceğim. Şu karşı tarafa, buranın arkası tarafına nasıl gidiyoruz? Üst yoldan mı?
Evet. O
Köprünün oradan mı üste geçiyor?
köprünün öteki tarafından.
Köprünün öteki tarafından.
Evet, öyle böyle devam ediyor.
Valla ben ilk defa geldim de doğru yere geldim o zaman ya. İyi yere geldim.
Ya burası iyi ya.
Burası iyi.
Vallahi çok toz, böyle eniş.
He, oturacak gibi değil.
Ya var oturacak biz şey yapıyoruz onu da. Burası benim için daha iyi. Ben sürekli buraya geliyorum.
Aynen güzel.
Burası güzel. Toz yok, bir şey yok.
Arabayı da yanına kadar getirebiliyorsun rahat.
Tabii canım. Ya orada da getiriyorsun da böyle rampa.
En güzel. He, dik. Gerek yok. Düz ayak olması daha iyi.
Tabii.
Dayı rastgele.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Her taraf pislik içinde. Bira şişesi mi ararsın, peçete mi ararsın, her şey var. Evet arkadaşlar. Oradaki dayının tavsiyesi üzerine boncuğun önüne de bir tane kuru mısır taktım. Küspe ve kuru mısır boncuk var. Bir de böyle deneyelim. Evet arkadaşlar, bu oltaya bastı balık. Birkaç kere bastı bıraktı, bekliyorum şu anda. Evet arkadaşlar, balık vurdu. Bakalım var mı balık, göreceğiz. Evet, küçük bir balık. O da düştü zaten <laughs> gördüğünüz gibi. Ama dayının dediği doğru çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuru mısır iş yaptı. Boncuklu küspeli kuru mısır. Balık küçük olsa da demek ki kuru mısıra iş yapıyor. Sizin de bilginize. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rastgele.
Eyvallah.
Yem ne kullanıyorsun abi?
Valla bunlarda boncuk var.
Boncukların önüne kuru mısır tak. Ben şimdi bir tane vurdu.
Kuru mısır mı?
Ha, dayı dedi kuru mısır tak dedi. Ben de kuru mısır taktım, Allah bunlar delinmiş. Yine ha delik.
Delik mi bunlar? Ha iyi.
İşini görür.
Balık tutarsak güzel bir video alırız.
İnşallah inşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi bana vurdu. Ben de sana en azından hani işini görsün diye getirdim.
En azından ya bir geldiysek bir şey yapalım mı?
Tabii tabii, heyecan olsun biraz.
Önce bir yemleyelim bakalım da.
Ben de kuru mısırla buğdayla yemledim. Dayı ondan sonra dedi ki kuru mısır tak dedi boncuğun önüne. Ben de taktım. Balık küçük olsa da vuruş aldık.
Aynen. İyi, vuruş aldıysak o zaman devam edelim.
En azından zil şıngırdadı yani. O da bir keyif. Terapi.
Zilin sesi gelse yeter bize biliyorsun.
Aynen.
Bir tıngırdadı mı kalpte titriyor.
Terapi bizim için önemli olan. Bu olta uzakta. Balık çiftliğinin orada. Bu biraz daha yakında. Çok uzakta değil. Gene vurdu. Balık vurdu arkadaşlar. Gene kuru mısıra vurdu büyük ihtimal. Evet. Evet arkadaşlar. Kuru mısır iş yapıyor. Burada da onu öğrenmiş olduk ama hep küçük balık geliyor. Gördüğünüz gibi. Boncuk yönü kuru mısır iş yapmaya devam ediyor. Ama hedef balığımız büyük. Bakalım inşallah büyük balık alabiliriz. Temennimiz o şekilde.
Atmaya devam. Evet arkadaşlar, bu birinci oltamız balık çiftliğinin o tarafta. Oraya yakın. Bu oltamız biraz daha yakın bana doğru. Şu ileride. Yani 20-30 metre ileride. Çok ileri bırakmadım çünkü ilerledikçe balık çiftliğinin orası 12 metre yakın derinlik var. Bunu 5 metrede falan bıraktım. Bunu karşı kıyıya kadar götürdüm. Karşı kıyıda da derinliği azalan yerlerde 7-8 metrede bıraktım bu oltayı. Bu olta da yakın. Bu da 5-6 metrede. Bu küspeli boncuklu ve ucunda kuru mısır var. Bunu yakın atıyorum. Elimle atıyorum. Şeyle göndermiyorum. Botla göndermiyorum. Bunda da yayın takımı var. İki iğneli solucanlı. Bekliyoruz bakalım. Şu ana kadar iş yapan küspe, kuru mısır ve boncuklu olan. Ama küçük balık geliyor. En azından zil sesi duyuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz bakalım. Rastgele. Evet arkadaşlar, bu oltada küçük balık var, büyük ihtimal takıldı. Devamlı zili çaldırıp duruyor. Bunu bir çekeyim. En azından yerine atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Snow Base'in boilisine vurmuş. Serkan abinin yemine. Bunu salalım. Tekrardan atalım oltamızı. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Baba Sultan'daki avım sona erdi. Şimdi eve geri dönüyorum. Baba Sultan hakkında öğrendiklerimi size aktardım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.